Yine çok sevdiğimiz bir bölümdeyiz ve çok sevdiğimiz biriyleyiz. Sevgili güzellik koçumuz Burcu Ürge bizimle birlikte. Bugün kendisiyle anti-aging ile ilgili tüm detayları konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Yaş alıyoruz demeyi daha çok seviyorum ben. Yaşlanıyoruz yani aslında çok arada çok fazla, fazla bir fark yok ama yaş alıyoruz ama böyle mesela yaş alırken de vücudumuzda bir sürü şey yaşanırken aynı zamanda derimizde de bir şeyler yaşıyoruz ve hafif kırışıklarımızla artıyor.
Evet. Tabii, tabii ki. Şöyle, aslında gençlik ve güzellik tarihin her döneminde çok kıymetli kabul edildi. Günümüzde de durum aynı. Dediğiniz gibi yaş almak, biyolojik olarak bunu durduramıyoruz. Takvim devam ediyor. Biyolojik olarak yaş almaya devam ediyoruz ama hücre sağlığımızı, cilt kalitemizi ve genel bütün sağlığımızı kontrol altına tutabilmek ve önleyebilmek bizim elimizde aslında. Anti-aging terimi de tam olarak bu.
Peki mümkün mü peki sence anti-aging?
Mümkün. Mümkün. Şöyle 90'lı yıllardan itibaren Amerika'da anti-aging adına çalışmalar başladı. Tabii ki tarihten itibaren hani bu Kleopatra'nın güzellik sırları, saraylardaki hanımların güzellik çabaları, evet tarihten itibaren gelen bir terim fakat 90'lı yıllardan itibaren Amerika'da bilimsel olarak anti-aging uzmanlık alanı oluşturuldu ve daha da trend bir şekilde devam etmekte şu anda günümüzde.
Nelere dikkat etmemiz gerek peki sence? Erken başlamak lazım herhalde, değil mi? Yani böyle mesela ben sürekli sözünü kesiyorum, kusura bakma.
Çok doğru. Yok yok, önemli.
Ya böyle mesela şey gibi oluyor ya ister istemez. Gençken bu cümleleri de kullanmak çok fazla erken zamanda çok aklına gelmiyor. Yani kırışığı gördüğün, beyaz teli gördüğün zaman aklına geliyor aslında bu. Öncesinde yapabileceğimiz şeyler var mı?
Çok
Ya bunları görmeden önce mi başlamak daha mantıklı genelde?
çok çok doğru. Aslında anti-aging teriminde önleyici çalışmalar, koruyucu çalışmalar ve yenileyici çalışmaların bütününü içeriyor.
Hı hı. Hı
Yani şöyle ki önleyici çalışmalar dediğimiz çalışmalar 25'li yaşlardan itibaren yaş almamızı ve sağlıklı, mutlu, başarılı bir şekilde yaş almamızı farkında olduğumuz yaşlar olmalı.
hı. Süper.
Yani buna minimum ve minimum 25'lerden itibaren başlıyor olmak gerekiyor bu çalışmalara. Çünkü yapılan araştırmalara göre 25'li yaşlardan itibaren büyüme hormonu dediğimiz, yani bizi genç tutan, bu kolajeni, elastini sağlatan, üretimini sağlatan hormonlar maalesef ki yavaşlıyor. Yaklaşık 10'ar yıllık periyotlarda %14'lük oranda bu kayıplar, büyüme hormonu kayıpları gerçekleşiyor.
Hı.
Yani şöyle düşünebiliriz ki erken yaşlarda dediğin için söylüyorum. 25'ten 35'e kadar bu %14'lük kaybı önleyebilmek, %14'ü %10'a çekebilmek, hatta ve hatta daha da üzerine koyabilmek, yani kaybı engelleyip üzerine tekrar genç kalabilmek de bizim elimizde.
Mesela neler yapabiliriz?
Mesela şöyle ki uyku.
Düzeni.
Erken yaş için de söylüyoruz. Şimdi de evet tamam okey.
Erken yaş için de özellikle çok çok önemli. Hele ki genç, genç yaşlarda, tabii ki 25'li yaşlarda biraz daha geç saatte uykular, biraz daha kötü beslenme, yani evet, alkol, aynen öyle, alkol tüketimi, sigara tüketimi gibi, yani maalesef ki farkındalığımız o dönemlerde biraz daha az olabiliyor.
İşte yani evet. <laughs> Yatsan yatmaz, kalksan kalkmaz falan öyle bir şeyler. Evet doğru. Hepimiz yaptık. Hı hı.
Ama artık teknoloji çağındayız ve şanslı bir dönemdeyiz. Hepsinin farkına vararak bu dönemde biraz daha kendimize yatırım yapmamız gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Çünkü bu kayıplar çok çok önemli. Sonrasında önleyici dediğimiz aşamayı kaybeder isek yenileyici aşamada, yani 3. aşamada anti-aging'in birazcık zorlanıyoruz maalesef ki. Yani şöyle düşünelim, 40 yaşında ya da 50 yaşında, şu anda orta yaş dediğimiz bir yaş skalası aslında. Fakat çok sağlıklı, gerçekten aynı <laughs> senin gibi, yani sana baktıkça içim açılıyor.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Güzel, güzel gözüken hanımlar, beyler olabiliriz.
Hı hı.
Fakat artık şu an genç nesil bilinçlenmeli, kendine yatırım yapmalı, teknolojilerden fayda sağlamalı ve bu büyüme hormonuna birazcık dur demeli.
Hı.
Yani hani bu bizim elimizde.
Tamam. Peki mesela şöyle bir şey, mesela içeriden beslenmelere de dikkat etmesi lazım herhalde. İşte bol su tüketmesi lazım.
Çok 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 önemli.
Dışarıdan da bir şeyler yapacaktır. Bunları konuşuruz ama.
Aslında kilit birkaç tane, yani tabii ki beslenme uzmanına danışmak çok önemli ama kilit birkaç tane benim tavsiye verebileceğim, kendi rutinimde de olan besinleri söyleyebilirim. Örneğin kelle paça, çünkü kolajen ve elastin kaybediyoruz. Yani yaşlanmak demek bu, kolajen ve elastin kaybediyoruz.
Hı hı.
Kelle paça çorbası içmek rutinde haftada bir gün bile gerçekten de o kayıba destek olacaktır.
Hı hı.
Üzerine koymamızı sağlayacaktır. C vitamini yönünden, yani vitamin C yönünden yüksek besinler tüketmek. Antioksidan için, çünkü antioksidan neye yarıyor? Serbest radikallerle, hücrelerin yıkımına neden olan serbest radikallerle savaşmaya neden oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla C vitamini yönünden yüksek gıdalar ve yeşil çay. Günde bir tane, gerçekten bunu Çinlilerin bize armağanı olarak, dünyaya armağanı olarak söyleyebilirim yeşil çayı.
Hı.
Günde bir bardak yeşil çayı hem tüketip hem de biraz sonra bir maske tarifi vereceğim ve bir yağ tarifi vereceğim.
Hı. Tamam.
O tükettiğimiz yeşil çaydan kalanı da tasarruf ederek de aynı şekilde cildimize de uygulayarak yeşil çayın faydasından da sağlayabiliriz.
Aa, süper. Aa, güzel.
Ya evet.
O zaman şimdi yapalım istersen, yeşil çayı yapalım. Arada da ben sorular soracağım sana.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi şöyle, biz daha önce programdan önce aslında birazcık kaynatma süreci var. Biz bunu yaptık, seyircilerimiz için hazırladık. Biraz zeytinyağı koydum. Yani bir 50 ml kadar, çok çok da değil. 50 ml kadar zeytinyağı koydum. Ulaşılabilir bir tarif olsun istedim bu sefer yayında. Çünkü herkesin pratik bir şekilde, hepimizin anti-aging bakıma ihtiyacı var.
Hı hı.
Evimizde olan ürünlerle ulaşılabilir, kolay ve gerçekten de etki sağlayabilecekleri bir tarif olsun istedim.
Tamam.
Bir zeytinyağı koyduk 50 ml kadar. İçerisine de yeşil çay koyduk. Ben kuru yeşil çay koydum.
Kaşıkla yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar yeşil çay koydum. Bunları karıştırdık ve sıcak kaynar suda, şu şekilde bir kaynar suda, tabii ki biz bunu tencerede yaptık. Tencerenin içerisine oturtturduk, içine havlu koyarak yaklaşık 20 dakika kadar kaynamasını ve o buharla beraber, ısıyla beraber homojen bir şekilde iç içe geçmesini sağladık.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Şimdi bu bir karışım gördüğünüz gibi hem antioksidan yönünden zengin, hem anti-aging bakımlarda aslında temin edebileceğimiz, yani bulabileceğimiz retinol ve retinoidler tabii ki çok çok önemli. Antioksidanlar dedik, hani bunlar da çok önemli. Bu karışımın içerisinde her ikisi de var. Yani A vitamini yönünden çok zengin, C vitamini yönünden çok zengin, ve bütün antioksidanlar genel yönden çok zengin. Ne yapıyor bu karışım? Cildin elastikiyetini, bu cildin sıkılaşmasını, renk tonunun açılmasını gerçekten de çok faydalı. Yani bunu evde şöyle yine koyu bir kaba,
Biliyor artık izleyicilerimiz, biz bütün şeylerimiz, kaplarımız koyu. Güneş ışığı almasın diye konuşuyoruz hep bunları.
evet, koyu renkte, güneş içi almayan, aynen güneş içi almayan bir kaba süzgeç yardımıyla,
Yardım edeyim sana. Ben tuttum süzgeci.
süzgeç yardımıyla süzüyoruz ve özünü alıyoruz. Şimdi bu
Tamam.
özü çöp değil katiyen. Şimdi bu özü çöp değil.
Ha, özü çöp değil, tamam. Bunu sana verebilirim o zaman.
Aynen, özü çöp değil çünkü özü de çok çok kıymetli.
Şurada.
Özü de çok çok kıymetli. Bu yağ alıyoruz şişemize.
Böyle yeşil çayı böyle hafif tortu gibi de görebiliyorsun. Tortu ama şey değil.
Aynen.
Tamam.
Evet, evet. Görebiliyoruz ve hani gerçekten faydalı, yüzümüze, cildimize sürüp yaklaşık bir saat kadar bekletip ondan sonra yıkayabiliriz.
Hı.
Kesinlikle yağlanma yapmayacaktır. Yani bu zeytinyağı yüzüme sürüyorum, komedojenik midir, akne yapar mı diyorsanız asla, asla değil, asla değil.
Hı. Gözenekleri kapatır mı? Tamam.
Bu ikisinin karışımı son derece kıymetli bir karışım oluyor. Özleri içerisinde yani kuvvetlenen ve karışabilen formülasyondalar. Bunu bu şekilde koyu bir yağ şişeye aldıktan sonra rutinde şöyle bakın cildinize
Tamam.
masaj yardımıyla yedirerek, sabahları da akşamları da masaj yardımıyla yedirerek bu ince çizgilerin düzenli kullandığınızda ince çizgilerin açıldığını göreceksiniz.
Hı hı.
Cildinizin neme doyduğunu, o nem şu an kış aylarına da yaklaşıyoruz, soğuk havalar da geliyor. O kurumalara, neme doyduğunu göreceksiniz. Böyle parladığını,
Güzel de kokuyor. Biz bu arada yüzümüze süremiyoruz, kusura bakmayın.
güzel de kokuyor.
Yüzümde makyaj olduğu için söylüyorum.
Evet.
Şimdi elimize, yani bizde boşa gitmesicilik var ya biliyorsunuz.
Evet, evet.
Şöyle dirseklerime de yapayım.
Son derece faydalı ve bu kalan, dediğim gibi bu çöp değil asla. Bu çöp değil, bu kalanı da İçine bir kaşık bal yardımıyla maskeyi çevirebiliriz.
Aa, süper.
Balı biliyorsunuz zaten hem yine nem, hem anti-aging etkisi, hem bu maskeye çevirebilme formu sayesinde, tutucu etkisinden sayesinde yaklaşık bir 10 dakika kadar rahatlıkla da bu karışımı maske halinde yüzümüzde bekletebiliriz.
Bunu da sürelim elimize.
Evet.
Alabilir miyim? Maske olarak sürüp bekletmecisin. Şu anda buna böyle peeling gibi böyle ovalamaktan bahsetmiyoruz.
En son çıkarırken bir 10 dakika beklettikten sonra yüzümüzde lütfen uzanarak yapın bunu.
<gasps> Aa, bu ne?
Yastığınızın üstüne bir tane havlu ya da tek kullanımlık peçetelerden yayın ve boynunuza kadar indirin. Yani tüm böyle göz çevrenize de gelebilir bu arada. Gözünüzün içine değil tabii ki, ona dikkat edin ama göz çevrenize de gelebilir çünkü son derece nazik ve göz çevresi için de sağlıklı. Ve tüm boynunuza yaklaşık bir 10 dakika kadar beklettikten sonra o bahsettiğimiz peeling var ya, hafif hafif peelingler yapa yapa iyice yedire yedire o antioksidanları, o etkisini epidermis dokuda da
Hı hı. Hı hı. Çıkartırken. Tamam.
epidermis dokuya kadar inmesini, süzülmesini sağlayarak, iyice emilerek cildin sıkılaşmasını sağlayabiliriz bu peelingle beraber. Ve gerçekten de çok memnun kalacaklar bence.
Mesela etkilerini sen söyledin mesela şöyle bir şey de renk olarak dedin.
Evet, kolajen arttırımı.
Renk dedin. Tamam.
Şimdi anti-aging dediğimiz şey kolajen kaybı maalesef ki, elastin kaybı, kolajen arttırımı, elastin kaybı, elastikiyetin geri gelmesini sağlaması. Nem ve kuruluk. Tabii ki orta yaştan itibaren cildimiz biraz daha kuruya dönük oluyor. Kuruyor, neme ihtiyacı oluyor. Nem ve kuruluk için, kırışıklık için, ince çizgilerin açılması için, cildin sıkılaşması ve lift etmesi için bu maske ve peeling mükemmel. Aynı zamanda da bu yağda masaj yaparak uyguladığınızda da düzenli bir şekilde, yani bu zaten bayağı kullanışlı, uzun dönemde yani kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir 4-5 damla alsanız tüm cildinize ve boynunuza yetecektir. Güzel masaj halinde o gösterdiğimiz masajlarla uygulayarak iyice cildi neme doyup, iyice cildi yani retinoidden zengin, retinolden A vitamininden zengin gerçek bir anti-aging yağı aslında. Hem de evimizdeki ürünlerle basit bir şekilde de uygulayarak da yapılabilir.
Hangi sıklıkta yapabiliyorum?
Bu yağı her gün kullanabiliriz. Bu yağı rutinimize koyabiliriz. Rutinimizde yalnız şöyle ki şunu unutmayalım. Konumuz anti-aging ise güneş koruyucuyu unutmamamız gerekiyor. Rutinimizde mutlaka anti-aging'de savaşan retinol, antioksidan, C vitamini, bunlardan zengin bir yağ bakım kürü ve aynı zamanda da güneş koruyucu. Bu her ikisi anti-aging ise konumuz rutinimizde olmalı.
Ya tamam. Yeni açanlar için yağımızı tarifini bir kez daha verir misin sen? Ben bu arada ıslak mendil isteyeceğim.
Tabii.
Kusura bakmayın.
Tabii ki zeytinyağı 50 ml kadar bir zeytinyağı, fakat iyi bir zeytinyağı olduğundan emin olalım. 50 ml kadar olan zeytinyağının içerisine yeşil çay, bir kaşık kadar, tatlı kaşığı kadar yeşil çayı koyduk. Sıcak suda buhar yöntemiyle beraber kaynattık. Yaklaşık bir 20 dakika kadar o karışımın karışmasını bekledik, soğumasını bekledik. Soğumasını bekledikten sonra süzdük. Süzerek yağını normal rutinimize koyduk.
Hı hı.
Kalan tortusunu da asla atmadık çünkü çok kıymetli. Düşünün ki 20 dakika, yarım saat kadar homojen bir şekilde karıştı bu karışım. Bunu da içine bir kaşık bal yardımıyla maskeye dönüştürdük.
Peki mesela şimdi ben mesela az önce o ballısını bana verdin ve elime sürdüm ya, ben hemen duyguları söyleyeyim ne hissettiğimi.
Evet.
Ben bu arada biraz erken peeling yapmaya başladım.
Evet.
Sen oysa ki 20 dakika falan bekleyebilirsiniz dedin değil mi cildinizde?
Tabii tabii, bir 10-15 dakika minimum bekleyebilirsiniz.
Ha, 10-15 dakika. Tamam.
Hiç irite edecek bir karışım yok için.
Heh, onu soracaktım mesela, işte kaşındırması, osu busu bilmem nesi falan olur mu?
Yok, olmaz.
Öyle şeyler olursa hemen suyla yıkayacağız.
Hemen, tabii ki hemen suyla yıkayabilirler.
Tamam.
Hassas ciltler dahi yapabilir. Tabii ki ama yine de ciltten cilde değişen reaksiyonlar olabilir. O dönem hassasiyetiniz, egzamanız varsa bu aşamada birazcık cildinizin bir bölgesine deneyerek, bekleyerek hassasiyet ve reaksiyonuna göre de tutma süresini de devam ettirtebilirsiniz. Fakat bunun yanına çok kuvvetli esansiyel yağlar koymadığımız için cildi irite etmeyecektir. Yani bal da yine çok yumuşak, nazik bir etken. Yine zeytinyağı da aynı şekilde ve yeşil çay da aynı şekilde. Aslında tam tersi rahatlatıcı etkisini de görüyor olacağız.
Göreceğiz. Peki daha yağlı ciltler için ya da sivilceli ciltler için falan tavsiye ediyor musun? Ya da ne yapmak lazım?
Şöyle daha yağlı sivilceli ciltler için kesinlikle zeytinyağı dediğim gibi gözenek tıkayan bir yağ değil. Hatta ve hatta siyah noktaların temizlenmesine, makyaj temizlemesi için bile sadece saf olarak bile kullanabiliriz.
Hmm.
Yani makyajı tek başına zeytinyağımızla bile temizleyebiliriz.
Hı hı.
Kesinlikle gözenek tıkamayacaktır ama çok çok yağlı bir cilde sahipseniz sadece ve sadece şu an yanımda yok ama jojoba yağı kullanabilirsiniz.
Hı.
Rutininize anti-aging etkisinden faydalanmak için sabah ve akşam jojoba yağıyla da sadece ve sadece bakımınızı yapabilirsiniz. Ya da jojoba yağıyla yine bu bahsettiğimiz yeşil çayı karıştırarak da onun etkisini aynı karışımı zeytinyağıyla değil jojoba yağıyla da beraber yapabilirsiniz.
Hı hı.
Çok akneli bir cilde sahipseniz.
Hı.
Ama çok affedersin, çok çok akneli bir cilde sahipseniz lütfen ve lütfen kan değerlerinize baktırın ve doktorunuza danışın.
Peki, ha, estağfurullah.
Çünkü bu böyle sadece ve sadece evde olan rutinlerle de çözülemeyebilir.
Hı, tamam. Peki mesela sen bizim programımızda geçtiğimiz günlerde cilt masajı göstermiştin.
Evet.
Tavsiye de etmiştin. İzleyicilerimizden sorular geldi. Hangi sıklıkta yapabiliriz diye. Yani sıklığı Zarar mı?
Cilt masajı, hayır, hayır yok.
Fazlası zarar mı? Atıyorum neyse. <laughs> Tamam.
Keşke her gün yapsalar, keşke her gün yapabilsek ve vaktimiz olsa.
<chuckles> Tamam.
En azından günde 3 dakikamızı buna ayırsak. Yani rutinde kullandığımız yağlarımızı her sabah uyandık nedir? Cildimizi temizliyoruz. Kuvvetli bir cilt bariyerine sahip olmamız lazım. Cildimizi temizledik. Ne alıyoruz? Yağımızı alıyoruz değil mi? Ben her sabah benim rutinim bu şekilde. Cilt temizliği, bir koruyucu, yağ, antioksidan her neyse o gün ihtiyacım olduğunu düşündüğüm ve bir güneş koruyucu.
Hı hı. Hı hı.
Bu yağ aşamasında o öğrettiğimiz cilt masajlarını yoğun bir şekilde yani
Bariyer dediğimiz şeyi yapıyoruz yani değil mi? Masajda.
cilt bariyerimizi kuvvetlendirmek için aynen masajlarımızı yapıyoruz.
Hı hı. Hı, tamam.
Yağın iyice emilmesini, kan dolaşımının hızlanmasını, aslında ciltteki o lenf sisteminin çalışmasına ve yüzde biriken toksinlerin de atılmasını da sağlıyor.
Hı.
Cilt masajı çok çok önemli. Yani hani birçok video ben de paylaştım. Sayfamda da var, bakabilirler. Gerçekten doğru şekilde yapıldığında hani ciddi bir fark yaratıyor ciltte. Bu doğal yağlar, teknolojinin faydaları, evde uygulayacağımız cilt masajları, bunların hepsini bir bütün olarak düşünüp cilt sağlığımıza özen gösterebiliriz.
Tamam. Peki bu arada yine gelen sorulardan bir tanesi aslında söylemişti Burcu ama belki unutmuşlar. Demek ki o yüzden sormuşlar diye hemen tekrar sorayım. Rejiden de hatırlattılar. Kese. Cilde kes, yani vücuda okeyiz ama cilde değiliz, yüze değiliz diye biliyorum ben.
Kesinlikle değiliz.
Heh, tamam.
Evet, kesinlikle değiliz. Çünkü kese, şöyle aslında cilde nazik bakmamız gerekiyor. Cilde yumuşak bakmamız gerekiyor. Cilt çok çok hassas gibi düşünelim. Benim cildim hassas olmasa dahi cildin çok hassas olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Ne kese ne de partiküllü çok sert peelingler. Katiyen ve katiyen ben önermiyorum.
Hı.
Çünkü gözle görülmese bile mikro yırtıklar, kanallar açabiliyor bu yaptığımız hasarlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir şekilde cilde kese, sıcak su, kaynar suda yıkama, buhar yani çok uzun süre buhar tutmak, bunlar da bence cilt sağlığı için çok çok zararlı.
Hı hı. Hı hı.
Katiyen önermiyorum fakat şimdi atkılı fırçalarından bahsediyoruz ya hani cildimize uygulayalım mutlaka kan dolaşımımızı hızlandırıyor diye.
Hı hı.
Onları çok nazik sadece bir tur böyle yüzümüzden de geçebiliriz.
Hı, tamam.
Yani o da aynı şekilde yüzümüze iyi gelebilir ama kese katiyen ve çok sert tanecikli peelingler de katiyen katiyen önermiyorum. Soft peelingler yapılabilir.
Tamam peki. Bu arada Burcu sağ olsun sorularımızı, sizlerin de sorularını cevaplıyor. Kendisi de zaten kendi sosyal medya hesaplarından cevaplıyor. Bize soruları yağdırabilirsiniz. Konuşmamızı istediğiniz konuları da bize aktarabilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdiğim formüller, sırlar için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bilgiler için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sosyal medya hesaplarımızda bu tarifleri de bulabiliyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Bunu söyleyeyim en azından. Ve böylece bu kadar güzel bir kadınla, bu kadar güzel bir sohbette, güzellik sohbetiyle de programımızın sonuna gelmiş olduk. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz efendim ve yayında emeği geçen bütün arkadaşlarıma tabii ki her zamanki gibi teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar karşınızda olmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın.